Ee, Allah rahmet eylesin. Özellikle ailesine Allah sabır versin. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi ailesinin de başı sağ olsun. Sizin de dediğiniz gibi gerçekten e, sosyal anlamda, kültürel anlamda, siyasal anlamda e, bu bölgeye damgasını vurmuş bir siyasetçiyi kaybettik. O deprem sürecinde çok başarılı bir süreç yürüttü. Bir kişinin burnu kanamadı burada, bir tane ev dahi, hasarlı bir ev dahi oluşmadı. O süreçlerde küçük bir beldede belediye başkanlığı yapmak çok zordu. Çok büyük başarılara o dönem imza atarak bu kasabadan Büyük Millet Meclisi'ne milletvekili olarak gitti. Büyük Millet Meclisi'nde Kocaeli'yi temsil etti. Siyasal anlamda oldukça başarılara imza attı.
Allah rahmet eylesin. Ee, ben onu siyasi kimliğinin dışında spor adamı, insanlığı, dostluğu, arkadaşlığı olarak e, hep bende iyi yerde, gönlümde güzel yerde yer almıştır. Ben o bölümüyle kendisini tanıdım. E, spora sürekli destek olmuştur. Dönemsel olarak e, Kocaeli Futbol Hakemliğine, futbol ailesine hep yanında olmuş, hep destek vermiştir. Çok güzel bir insandı. Temasımız hep devam etti, dostluğumuz hep devam etti. Ülke siyasetine, ülke yapısına katkısı da çok yüksekti. Kentimize katkısı çok yüksekti. Allah rahmet eylesin. Arkada bıraktıkları insanlara, önce ailesine ve sevdiklerine sabırlar diliyorum. Mekanı cennet olsun.
Benim il sekreterliği döneminde belediye başkanlığı yaptı. Güzel anılarımız oldu. Milletvekilliği yaptı. Çok uzun siyaseti birlikte yaptık. İyi insandı, güzel insandı. Çevresi için, kendi yaşadığı bölge için, özellikle Tavşancıl için, bu bölge için çok büyük hizmetleri oldu. Tabii amansız bir hastalığa da yakalandı. Kimsenin başına vermesin Allah. Kaybettik, üzgünüz. İnşallah yerinde uğurlayacağız. Bugün yerine defnedeceğiz, uğurlayacağız. Üzgünüz. Teşekkür ederim, sağ olun.
Neler söyleyeceksiniz? Birlikte aynı dönem milletvekili yaptınız.
Ee, Sayın Salih Gün'le biz aynı zamanda aynı dönemde belediye başkanlığı yaptık. Ee, bin dokuz yüz doksan dört iki bin iki yıllar arası, iki bin iki iki bin yedi yıllar arası parlamentoda birlikte görev yaptık. Ee, ve parlamentonun aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi grubunun Salih dayısıydı. Öyle anılır, öyle adlandırılır. Ee, çok güzel anılarımız oldu. Tam bir Kocaeli sevdalısıydı. Ee, Tavşancıl sevdalısıydı. Tavşancıl'ın haklarını ve bu bölgenin haklarını parlamentoda en iyi savunan birisi oldu.
E, gerçekten bir Atatürkçü, e, çağdaş ve gerçek bir Cumhuriyet Halk Partiliydi. Üç temel değeri vardı. Bir tanesi Cumhuriyet Halk Partisi'ydi, bir tanesi Beşiktaş'tı, bir de Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'ydi. Bu üç değeri çok önemsiyordu. E, amansız bir hastalığa yakalandı. E, Allah'tan rahmet diyorum. Bütün e, başta Tavşancıllı hemşehrilerimize, Kocaeli halkına e, başsağlığı diyorum. Mekanı cennet olsun. Bütün aile başsağlığı, sağ olun, dostlar sağ olsun.
Salih Gün Gebze için, Kocaeli için, Tavşancıl için çok kıymetli bir insan. Çok insancıl, çok yüreği temiz insanlar deriz ya, yüreği temiz insanlardan biriydi. E, siyasi düşüncesi hangisi olursa olsun herkese yardım etmeye çalışan bir arkadaşımızdı. Son dönemleri talihsizlik içerisinde oldu. Biliyorsunuz bir e, kanser tedavisi görüyordu. Üzerine bu Covid'in binmesi, e, hastaneye giderken de ben yanındaydım. Bir ara genel durum çok iyiydi. Hatta umutluyduk. Ama bu hastalık artık hepimizi böyle birbirimize eşi sevenleri ayırıyor. Tüm Kocaeli'nin başı sağ olsun derim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Salih Vekilimiz, başkanımız, vekilimiz Allah nur içinde yatırsın. Biz e, Covid hastası kırk beş gün önce de kendisiyle bir araya geldik. Tevafuk oldu, bir restoranda denk geldik. Karşılıklı da yemek yedik, sohbet ettik. Ondan bir hafta sonra da Covid oldu. Kendisi bölgemizin, Kocaeli'nin e, sevilen parti, siyaset üstü, sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin değil, e, Gebze, sadece Gebze'nin de değil, Kocaeli kamuoyunun sevilen partiler üstü bir kişiliğiydi. iki üç yıl kadar bir kanser hastalığıyla da bir mücadelesi devam etti. Biz de yakından takip ettik kendisinin bu sürecini. Dediğim gibi bundan kırk beş elli gün öncesinde de bir şansımıza kendisiyle de bir hasbihal etme fırsatı bulduk. Yemeğini yedik açıkçası. Ee, güzel bir abimizdi, sevdiğimiz bir büyüğümüzdü. Ee, siyasetçiliğin nasıl olması gerekiyor deniyorsa işte zaten cenaze merasimi de bunu gösteriyor. Ee, Allah nur içinde yatırsın diyorum. Ailesine, sevenlerine ben başsağlığı diliyorum. Ee, gök kubbede kalan hoş bir seda diyoruz ya, işte siyasetin bugünlerde böyle dilinin kirlendiği, sertleştiği günlerde bakın burada Tavşancıl köy meydanında e, her kula da nasip olmaz böyle bir cenaze merasimi. E, gök kubbede kalan hoş bir sedayla yolcu ediyoruz. Ailesine, sevenlerine, e, Cumhuriyet Halk Partisi camiasına da ben başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Çok
Şimdi Salih Gün aynı zamanda da bir spor adamıydı.
Evet.
Tavşancıl Spor'u üçüncü lige çıkarmıştı.
Evet.
K S F Başkanı olarak ne söyleyeceksiniz?
Şimdi e, tabii ki Salih Vekilimiz gerçekten e, bu bölgenin çok değerli, çok önemli bir e, kişisiydi. Tabii ben de yıllarca Tavşancıl'da da oturmuş, e, onun elinde büyümüş e, bir insan olarak e, sadece işin siyasi boyutunda değil, siyasi yapıda değil, sportif alanda da gerçekten e, hem bölgemize hem de ilimize çok büyük emekleri, çok büyük destekleri oldu. Tavşancıl Spor Kulübü'nün e, yıllarca başkanlığını yaptı. Üçüncü lige çıkmasına çok önemli, çok e, kıymetli e, hizmetleri, destekleri oldu. E, sporcular noktasında önemli destekler oldu. Tabii ki bizlere verdiği destek de çok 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 önemli. E, o anlamda spor camiası içerisinde olup da kulüp başkanı olup da hem belediye başkanı hem milletvekili yapması da bizim için gerçekten çok önemliydi. E, Kocaeli kenti gerçekten çok önemli bir değerini kaybetti. Önemli bir hizmet adamını kaybetti. Önemli hem siyaset adamını hem spor adamını kaybetti. E, herkesin başı sağ olsun diyorum. Gerçekten bizim için çok çok önemli, çok değerli bir insandı. Ama e, şu var ki e, başta Tavşancıl Spor Kulübü olmak üzere Tavşancıl Spor Kulübü'nü çok önemli, çok değerli insanların eline bıraktı. İşte Mehmet abi gibi çok değerli insanlara bıraktı. E, inşallah onlar da onun yolundan yürüyüp e, Tavşancıl'ı e, hak ettiği yerlerde olmasını tekrardan sağlayacaktır diyorum. Teşekkür ederim.
Ee, Salih Gün vekilimizle, başkanımızla birlikte oldunuz. Şu anda da onun bıraktığı emanet sizde, neler söyleyeceksiniz?
Biz e, belediyeden başladık. Daha evvelden de Tavşancıl Spor Kulübü'nü kurup da buralara getiren Sayın e, Kocaeli Milletvekili Salih Gün'e e, gerçekten çok teşekkür ediyoruz ve hala da onun eserini yaşatmak için başta Murat Başkanımız olmak üzere sonuna kadar e, peşindeyiz ve bunu da bırakmayacağız. E, yönetim kurulu olarak da karar aldık. Hep beraber e, gene devam karar aldık ve bu kararı da e, onun vermiş olduğu eserlerle yaşatacağız ve kulübümüzü çok güzel bir yere getirmek için mücadele edeceğiz.
Çok teşekkür ederim. Başınız sağ olsun.
Tüm Kocaeli'nin başı sağ olsun.
Salih Bey e, bizim e, aile dostumuzdu. Babamın e, geçmiş yıllarda birlikte siyaset yaptığı bir büyüğümüzdü. Cumhuriyet Halk Partisi'ne uzun dönem e, hizmet etmiş, Tavşancıl'a büyük hizmetleri olan, Büyük Millet Meclisi'nde de görev yapmış, e, Kocaeli'ne hizmet etmiş kıymetli bir büyüğümüz. Bugün e, ona son görevimizi yapmak için buradayız. Şimdi mezarlığa çıkacağız. Tüm Cumhuriyet Halk Partisi ailesinin, Gün ailesinin başı sağ olsun. Sağ olun.
Allah rahmet eylesin. Elbette ki hepimiz iyi tanıyorduk. Allah rahmet eylesin inşallah. Mekanı cennet olsun. Evet, eyvallah. Sağ
Ali e, benim çocukluk arkadaşım ama e, Salih'in en güzel özelliklerinden biri çok genç yaşta spora kendini adamış olması ve Hatırladığım kadarıyla yirmi beş yaşlarında e, Kocaeli'de Tavşancı Spor'un başkanlığını yapma onuruna da erişmişti. E, spor adamının yanında siyaseten de e, ilimize e, çok faydaları oldu. E, son zamanlarda rahatsızlığı da vardı. E, zaman zaman görüşüyorduk. Allah rahmet eylesin. Sevenlerin de başı sağ olsun. Teşekkür ederim.
Hukuklarınızı Allah rızası için helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Lütfen son bir defa helal eder misiniz? Helal olsun.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun
Diyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi ailesinin Tavşancı'na, Kocaeli'ye başsağlığı diliyoruz. Çok uzun yıllar Salih abiyle birlikte siyaset yaptı. İyi bir insandı, güzel insandı. Kaybetmenin hüznü içerisindeyiz. Katılan tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.